Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuz dövüş sanatı irade formu kanca olarak geçiyor ve çift kargıya ait bir yeşim ruhudur. Hemen yeşim ruhuna geçmeden önce lütfen beğenip abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Evet, hemen çift e, kargının yeşim ruhunu gösterelim. Bizim sağ şarjımızın üçüncü tınlamasında aktif hale gelen bir yeşim ruhu arkadaşlar. Ve eğer adama vurursa bu yeşim ruhu, adamımızın yani düşmanımızın etrafında dans ediyor olacağız. E, aynı korkunç feryattaki gibi ama bu sefer farklı bir şekilde. Şöyle göstereyim. Hop. Şöyle bir vuruşu var. Eğer bu vuruşu yaparsak ve isabet ederse bizim canımız da dolmaya başlıyor arkadaşlar. Belli bir miktarda ne kadar fazla vurursak o kadar canımız dolmuş oluyor. Tabii ki bu bir anda canımızı fullemiyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yani yediye ayırmadaki gibi, işte farklı yeşim ruhlarındaki gibi bir etkiye sahip. Yani canımızı doldurmasına sahip. Eğer vuramazsak da şöyle diyeceğim da yine vurdu. Eğer vuramazsak da şu şekilde bir atılış yapıyor ve bir saniyelik gibi bir e, kendinize stun uygulamış oluyorsunuz aslında baktığınız zaman. Yani o arada hemen düşmana karşılık veremeyeceğimiz için düşman bizi alıp vurmaya başlayabiliyor. Yani tam dibinde durduğunuzu düşünün. Yani ona göre hayal edin. Yani bize vurmaya başlayabiliyor. E, o yüzden yani mesafenizi ona göre ayarlayıp ona göre vurunuz. Bilginiz olsun. Bu yeşim ruhumuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.